Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben ve Kenan cheat day karar verdik ve tabii ki Lamor'da geldik. Burada da kahvaltılarımızı seçtik. Böyle çok güzeldi. Genelde çok güzel, çok temiz besleniyoruz. Ama bugün cheat day olduğu için şöyle bir kahvaltı seçtik. Bu arada arkada müzik çaldığı için yani YouTube belki izin vermiyor copyright konusunda için. Ben de voice over gibi konuşmaya karar verdim. Salonda da sürekli müzik çaldığı için videoda konuşmaya mecbur kaldım. Yani tecrübem olmadığı için bir dahaki videolara bunlara dikkat edeceğim. Evet, kahvaltımızı da yedik şu anda. Kenan biraz dans etsin. Dans etmeyi çok seviyor. Hem de etrafında insanlar çok güzel enerji veriyor. O yüzden dans etmeyi biraz devam edip sonra salona geçiyoruz. Burada da biraz kendime çekiyorum. Tabii ki her zaman gibi bay bay ve öpücük gönderiyorum. Son kez bir daha ben ve Kenan dans edip ve gerçekten bu sefer salona geçiyoruz.
2,000 years later.
Vlog'a devam edeceğiz arkadaşlar. Kamerayı konuşayım Kenancığım. Kenan da öyle.
Koru.
Biz buraya oturacağız. Sen geç istersen.
Tamam. Görüşürüz.
Kenan.
Eminsiniz değil mi? Evet. Arkadaşlar, gizemli bir araştırmaya ve bir olayı çözmeye gidiyoruz.
Aynen.
FBI Türkiye ekibi olarak. <laughs>
Sessiz olmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz bacak günümüze gizli bir şekilde, çok önemli insanlar olduğu için gizli gitmemiz lazım sokakta, biliyorsunuz değil mi?
Nerede olduğumuzu sormayın. Gizli bir bilgi.
Sormayın. Evet, yani öyle.
<laughs> Tutacak bir yer yok.
Bekle, şöyle göstereyim. Arkadaşlar yani zor, zor durumda bile biz sporumuzu yapacağız.
Ağır şartlar altında çalışıyoruz.
Aynen.
Kimse bizim gücümüzü sorgulamasın.
Öyle yani. O zaman çok güzel, eğlence bir idman olacak zaten.
Kesinlikle.
Şöyle de çekeyim. Aynen, biz öyleyiz yani arkadaşlar.
Evet.
Bu durumda yaşıyoruz yani, anlıyor musunuz bize?
Küçük bir dolmuş.
Yani öyle. <laughs> Biz de küçük zaten. Küçük bir yerimiz yeterli. O evet. İyiyiz, iyiyiz.
<laughs> Zaten tıkladım. <laughs> İyi olduğumuzu sorguluyor.
Yaşıyoruz.
<laughs> Evet, bizim birinci videomuz da böyle başladı. Çok güzel. Normal, hayatımız öyle zaten. Genelde böyle tuhaf şeyler yaşıyoruz. Çok normal.
Dünyada hiçbir şey normal değil. O yüzden biz de normal değiliz.
Aynen, biz de normal değiliz. <laughs> Şöyle oturduk arkadaşlar. Bekle aşağı ineyim. Biz öyleyiz.
Hacı abi çok hızlı sürüyor.
<laughs>
Aa, come on. Slow down driver.
Driver! Bizi öldürmeye mi çalışıyorsun? Geldik işte. Şimdi açıyor.
Evet.
Ne oldu? İyi misin?
Çok dar burası.
Gerçekten mi?
Sıkıldım, kalbim çarpıyor.
Nefes alıyor musun? <laughs>
Dayanamıyorum. Geldik mi?
Tamam, kurtardık.
Bu nasıl açılıyor? Aa!
Açayım. Kenan beni unuttun. Aç. Hello.
Hello.
Bensiz nereye?
Dayanamadım. Kalbim duracaktı.
Hadi gidiyoruz.
Bu kadar dar yere.
Eşyalarımı alayım.
Gel.
Ay.
Gerçek dünyaya hoş geldin reis.
Ay nefes alamadım birkaç dakika, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani nasıl bir zor durumda video çekmeye çalışıyoruz.
Alacak mıyız Coşkun Bey? Ona dursun. Suyunu?
Evet.
Tamam.
Uf. Sen gel hacı. Sen zaten famous'ın. Gerek yok.
Evet, geldik güzel salonumuz, zaten kimse yoktu ve en sevdiğim bacak ya da kalça günüm kimse olmadan beni çok mutlu ediyor.
Şimdi idmandan önce bir oyun yiyeceğim. İçinde keratin koydum. Ve pirinç unu böyle.
Benim için idmandan önce karbonhidrat almak çok önemlidir. Çünkü daha fazla ağırlık kaldırabilirim, gücüm fazla ve kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü aç karnına idman yapmak benim için mümkün değil. Biliyorum bazı insanları aç karnına idman yapmayı seviyorlar ama ben asla ve asla hiç yapamam. Yani bu tarif en rahat ve en pratik spor öncesi olabilir. Şimdi bunu bitiriyorum ve idmanıma başlıyorum.
Şimdi salona geldim. Kalça günümü. Güzel şeyler giymeyi tercih ediyorum. Çünkü beni daha motive ediyor. İdmanım daha güzel geçiyor. Hangi rengi giyeceğim bilmiyorum. Acaba hangi rengi giyeceğim? Sen duyacak değil mi burada? Şunu da var. Bu da var.
Ve bu. Belki de pembe giyeceğim. Hiçbir fikrim yok. Pembe giyeceğim ya. Bence evet. Pembe giymeli. Giyip geliyorum. Şu anda saat 5.30. Bugün aslında bir idmanım yok. Ama video çekmek istiyorum ilk günüm. O yüzden benim kalça rutinimi video çekeceğim. Öyle yani. Kıyafet de bence okey. Hello. Bekle. Seni almayayım. Biraz artık hazırız. Başlayacağız artık. Deme yani. Yeter. Giydiğim şey şimdilik bu. Kendime biraz şişlik hissettim. Zaten pump alınca çıkarabilirim diye düşünüyorum. Bye.
Geldik birinci hareketimiz. Her zaman hip thrust'tan başlıyorum. Setlerimize ilk hafif çalışıyorum. Sonra yavaş yavaş artırıp tekrarlarımı daha azaltıyorum. Yani her hafta 5 ya da 10 kilo artırmaya çalışın. Çünkü kalça geliştirmek için ağır çalışmak çok önemlidir. Yani önemli olan dizleriniz her zaman açık kalsın. Yukarıya kalçamı sıkıştırıyorum ve ağırlıkları aşağı ve yukarıda kadar kontrol ediyorum ve hızlı da yapmamız gerek yok. Hissederek yapıyoruz. Şimdi sıra glute kickback. Bu kalça için çok önemli. Fazla ağır çalışmanız gerek yok. Çünkü ağırlıkları seçersen daha fazla arka bacağı hissediyorsun. O yüzden ben bunu çok fazla ağır girmiyorum. Üçüncü hareketimiz hip abduction. Yani ben öne doğru oturmayı tercih ediyorum. Çünkü üst ve aynı zamanda yan kalçamı daha iyi hissediyorum. Açınca biraz sıkıştırıyorum kalçamı. Sonra yavaşça ve kontrollü onu kapatıyorum. Hiç kimse sevmedi o harekete başlıyoruz. Ama inanın ki bacak ve kalçanız için mükemmel bir hareket. Bulgarian Split Squat. Yani bunu en sevdiğim ve sevmediğim bir şeydir. <laughs> Yapmayı kendime zorluyorum her zaman. Evet, şimdi sumo squat'a başlıyoruz. Yani Kalça için her türlü squat eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Yani illa ki sumo squat olması gerek yok. İstersen serbest squat ama kalçaya odaklı bir squat olması lazım. Mesela bazen kalça günü ben leg press de ekliyorum. Şimdi deadlift'la son hareketimiz oluyor. Genelde dumbbell ya da barbell'den deadlift yapabilirsin. Yani birazcık odaklanmanız gerekiyor. Çünkü aynı zamanda arka bacağınız da hissediyor. Yani şöyle söyleyeyim ki kalça kaslarınızdan destek alıp yukarıda gelmeniz gerekiyor.
İdmanımız bitti. Eve gidince yükleyeceğim videolarımı. Bakayım nasıl çıktı. İlk günüm zaten. Çok fazla bir tecrübe olmadı. Görüşürüz. Bay bay.